Evet Muhammed, neden sürücü koltuğundasın?
Bugün Batuhan abimiz sağ olsun bizi bir araç almak istediğim için galeriye getirdi.
He. Ne yapıyoruz? Dur elini.
Şu anda alacağımız arabalara bakıyoruz.
Lada'yı beğendin mi peki?
Güzel, hoş.
Şu anda yeni bir Lada'nın içerisindeyiz arkadaşlar. Lada Vesta'nın içerisindeyiz. Aracımız deri kaplı.
Mükemmel bir detayları var. Gerçekten hoş bir yapıda.
Ya yine Lada videomuzu da yukarıdan izleyebilirsiniz.
Tabii ki. Hemen şurada.
Hemen oradaymış. Evet, aracımız bu şekilde. Vesta'nın Station Wagon. Arka kasası uzun bunların. Şöyle göstereyim. Fiyatımız iki milyon ruble. Türk lirasıyla yaklaşık altı yüz elli bin lira yapıyor. Yaklaşık yüz on beygir bir motor gücü var. Rengi çok güzel ama. Çok güzel bir turuncu. Evet Muhammed, kendisine bir türlü araba beğendirtemiyoruz.
Çok seçici olduğumuz için maalesef. Ama bagaj hacmi güzelmiş.
Evet, bu çok güzel bir şey bu arada. Bizdeki apandizotlar gibi değil. Şöyle çekiyorsunuz. Sonra yukarıya takıyorsunuz ve böyle duruyor. Hem bu sayede bir eşyanız olduğunda yukarıdaki alanı da kullanabiliyorsunuz.
Mont, ceket vesaire.
Valiz bir şey koyacağınızda, eşya koyacağınızda bunu çekiyorsunuz, indiriyorsunuz ve bu tekrar yuvasına giriyor. E böyle olduğu için de buradaki boş alanı da yine kullanabiliyorsunuz. Station Wagon için önemli bir detay. Evet, bagajın içine gir bakalım, sığacak mısın?
Ben sığarım. Benim yerime bir tane daha sığar.
Al ben gireyim o zaman. Danışmanlı bagajın içine. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kapat bagajın içine. Kapat kapat. Bagaj büyük ya bu.
Bagaj gerçekten güzelmiş.
Ya Station Wagon boşuna demiyoruz. İçine istediğiniz insanı koyabilirsiniz. iki metrelik bir adam bile sığdığına göre sıkıntı yok.
Elektrikli bagaj yapılabilirmiş buna.
Evet, hadi gel diğerlerine bakalım. Evet, az önce baktığımız e, Lada Vesta ile aynı para. Lada bayisinde yeni bir araç var. Bu Tiggo yedilerin ortak üretimi gibi bir şey sanırım. Bakın direkt Tiggo yedinin birebir aynısı. X-Cross yedi X-City diye kendince bir marka yapmışlar. Şöyle göstereyim bakın, X-City yazıyor. Aynı para. Yani arada otuz beş bin kırk bin lira gibi çok ufak bir fark var. Arabamız otomatik bir beş motor, yüz elli beygir ve tamamen full deri kaplı. Zaten birebir Tiggo yedinin aynısı olarak gördüm ben. Çok ufak tefek şey yapmışlar. Logoyu değiştirmişler. Lada bayisinde satıyorlarmış bunlar artık. Bakın arkadan da zaten çok andırıyor. Ya Tiggo yediye çok benzettim yani. Birebir aynısı neredeyse. X-Cross yedi demiş. Bir iki ufak değişiklik yapmışlar. İçim tamamen deri. Kolçağımız vesaire her şeyimiz var. Böyle göstereyim ben, kırmızı detaylarla da çok güzel oluyor içi. Evet Muhammed, bu araç hakkındaki düşüncelerin neler?
Aynı paraya sedanlı Jeep mi derseniz tabii ki de bunu tercih ederiz.
İçini şöyle gösterelim. Karşıdan güneş geliyor ama bakalım kesebilecek miyiz? Heh. Ki böyle daha iyi oldu. Evet. İçi gördüğünüz gibi her şeyimiz deri. Kocaman bir ekranımız var.
Mükemmel yani detayları.
Dokunmatik panellerimiz var. Temassız şarjımız var. Koltuk ısıtmamız var. Her şeyimiz mevcut.
Tabii ki. Şöyle bir tabii ki.
Oo, büyük de bir kolçağımız var. Peki en önemli detay, kolçağımız ileri geri gidiyor.
İleri geri.
En önemli detay bir erkek için.
Tabii ki. Çok önemli gerçekten yani.